Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlerle Karanlık Tarih serimize devam ediyoruz. Karanlık Tarih serimizi gerçekten çok seviyorum. Hem araştırırken hem de bu videoları hazırlarken gerçekten çok çok keyif alıyorum. Umarım siz de en az benim kadar seviyorsunuzdur. Videonun başından da anlayacağınız üzere bugün sizlerle Salem Cadı Mahkemelerinden bahsedeceğiz. Salem Cadı Mahkemeleri nasıl ortaya çıktı ve bu mahkemelerde ilk yargılanan, ilk idam edilen cadılardan bahsedeceğiz. Ancak bu enteresan konuya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda inanılmaz derecede çok fazla mutlu oluyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. 1692 ile 1693 yılları arasında Salem'da bir insanın cadı olduğunu düşünebilmek için pek fazla bir şeye ihtiyacınız yoktu. Bazen sadece kasabadaki bir dedikodu bir insanın mahkemede yargılanmasına ve ardından da dar ağacına gönderilmesine sebep oluyordu. Salem, Massachusetts'te yaşayan insanlar bu tuhaf bir yıl boyunca birbirlerini cadı olmakla suçladılar. 1693 yılının Mayıs ayında 200'den fazla insan cadılıkla suçlandı. Bunun sonucunda ise 20 kişi idama mahkum edildi. Peki bu insanlar kimdi ve neden idama mahkum edildiler? Sarah Good Salem'da cadılıkla suçlanan ilk kişiydi. Sarah ve ailesi evsizdi. Bu sebeple insanlardan para ve yiyecek dileniyorlardı. Ve Sarah onlara yardım etmeyen insanları lanetliyordu. Aynı zamanda kasabadaki genç kızlar, bazı genç kızlar şiddete maruz kalıyorlardı. Ancak bunun nasıl olduğunu açıklayamıyorlardı. Vücutlarında izler oluyordu, yara izleri oluyordu ancak bunun nasıl gerçekleştiğini bilmiyorlardı. Ve kasabanın doktoru da bunun şeytanın yapmış olabileceğini düşünüyordu. Doktor böyle bir şey deyince kasabadaki insanların aklına da direkt olarak Sarah geliyor. Çünkü Sarah sürekli insanları lanetliyordu. Bunun üzerine şiddete uğramış olan bu genç kızlar, Sarah'nın ve iki arkadaşının daha Sarah Osborne ve bir köle olan Tituba'nın onlarla birlikte büyü yaptığını söylediler. Sarah Good ve Sarah Osborne, Good ve Osborne bu iddiaları reddettiler. Ancak Tituba kabul etti. Tituba itirafında şunu söyledi: Şeytan geldi ve ona hizmet etmemi söyledi.
Ayrıca Good ve Osborne'un da çevrede yaşayan cadılardan biri olduğunu söyledi. Bu itirafın üzerine insanlar panik oldu ve sürekli bu konu hakkında konuşur oldular. Sarah Good mahkemeye çıktığında kendi eşi bile onun cadı olduğunu ya da cadı olma yolunda olduğunu söyledi. Kocası gözyaşları içinde o bütün iyi şeylerin düşmanı dedi. Salem'da yaşayan pek çok insana göre Sarah şeytanla işbirliği yapabilecek bir insandı. Sarah toplum tarafından sosyal olarak dışarıda olmasının yanında kiliseye gitmiyor, ayrıca ilahi de söylemiyordu. Rahip ona cadı olduğunu itiraf etmesini söylediğinde Sarah bağırarak şunları söyledi. Sen bir yalancısın, sen ne kadar büyücüysen ben de o kadar cadıyım. Ve eğer canımı alırsan Tanrı sana içmen için kan verir. Cadı olduğu düşünülen diğer kişilerse Osborne hapisteyken hayatını kaybediyor. Bir köle olan Tituba ise aynı zamanda cadı olduğunu itiraf eden Tituba başka bir kişiye satılıyor. Ancak Sarah Good suçlu bulunuyor. 19 Temmuz 1692 yılında Sarah ve cadı olduğu iddia edilen 4 diğer kişi asılarak idam ediliyor. Salem cadı mahkemelerinden önce de insanlar Bridget Bishop'ın bir cadı olduğunu düşünüyordu. Bridget'in ikinci eşi Thomas Oliver, Bridget için o çok kötü bir eşti, bütün gece şeytanla oturuyordu diyordu. Bridget'in davasını ise Thomas'ın yapmış olduğu bu açıklama ve ilk eşinin ise ölmüş olması çok etkiledi. 1679 yılında Thomas'ın çocukları bile Bridget'i ölmesi için cadılıkla suçladı. Bridget ilk başta bu cadılık suçlamalarından kaçmayı başarmış olsa da bu şansı 1692 yılına kadar sürdü. 1692 yılında kasabadaki birkaç kız Bridget'i kendilerine büyü yapmakla suçladı. Bridget mahkemeye çıkar çıkmaz bu kendisini cadılıkla suçlayan kızlar tedirgin oldular. Bunun üzerine hakim Bridget'in varlığının bile insanları tedirgin ettiğini söyledi. Bridget mahkemede masum olduğunu söyledi ancak üst üste gelen suçlamalar aksini iddia etti. Bridget'in komşularından tam 10 kişi kendisini cadılıkla suçladı. Komşuları onlara saldırması için şeytani ruhlar gönderdiklerini ve eşyalarının kaybolması için voodoo bebekler yaptığını söylediler. Ve bu dava sırasında mahkeme salonundaki bir tahta düşüyor ve mahkemedeki bir insan bunu Bridget'in sadece ona bakarak, tahtaya bakarak düşürdüğünü iddia ediyor. Bunun üzerine bu dava sonucunda Bridget Bishop asılarak idama mahkum ediliyor. Ancak Salem halkı cadı avına henüz yeni başlamıştı ve asılmaktan farklı, daha yaratıcı ölüm yöntemleri bulmuşlardı.
Salem Cadı Mahkemesi kurbanlarının çoğu gibi Giles Corey de sosyal olarak dışlanan biriydi. Cadı mahkemelerinde suçlu bulunmasının ardından Giles korkunç bir şekilde bedeni taşlar altında ezilerek idam edildi. Ölümünden önce Giles'ın Salem'da kötü bir şöhreti vardı. 80 yaşında bir çiftçi olan Giles, önceki yıllarda bir çalışanını öldürmekten dolayı mahkemeye çıkmıştı. Daha sonraki yıllarda Salem Cadı Mahkemeleri kurulduğunda Giles da Salem halkı gibi cadılardan ve cadıların potansiyelinden korkuyordu. Hatta eşi Martha'nın bir cadı olduğunu düşünmeye başladı. Hatta Martha'nın aleyhine tanıklık ederek hayvanların gizemli bir şekilde hastalandığını ve onun ateşin başında otururken tuhaf davrandığını iddia etti. Ancak insanlar Martha yerine Giles'tan şüphelenmeye başladılar. Aynı Bridget'te olduğu gibi, Bridget Bishop'ta olduğu gibi Giles mahkemeye çıktığında da insanlar panik oldular, tedirgin oldular ve hatta Giles'ın bir şey yapabileceğini düşündükleri için mahkeme esnasında Giles'ın kollarını bağladılar. Ancak kollarını bağlamış olsalar da Giles duruşma esnasında bir genç kıza baktığında genç kız panikle haykırıp Giles'ın ona büyü yaptığını iddia etti. Giles aksini iddia etse de bu suçlamalardan artık yorulmuştu ve insanları hiçbir şekilde aksine iddia edemeyeceğini anlayınca konuşmayı da bıraktı. Bunun üzerine de ezilerek idam edildi. Eylül 1692'de idam cezası gerçekleşti. Giles çırılçıplak soyunarak yere yattı ve üzerine bir tahta parçası konuldu. Büyük ve ağır taşlarsa tek tek Giles'ın üzerinde yer alan tahtanın üzerine konuldu. Giles'ın ölmesi günler sürdü. Sonunda Giles'ın tek başarısıysa yetkililerin arazisini elinden almasını engellemekti. Giles'ın eşi Martha da bir süre cadılık suçlamalarından kaçabildi ancak o da kısa bir süre sonra asılarak idam edildi. George kasabanın rahibiydi ve idam cezası verildiğinde ilahi okuyarak karşılık verdi. Peki bir rahip nasıl oldu da Salem cadı avında bir kurban haline geldi? George'un da diğer Salem cadıları gibi kasabada düşmanları vardı. 1680 ve 1683 yılları arasında kasabada rahip olarak hizmet verdi. Salem'da bu cadı çılgınlığının yaşandığı sırada kasabadaki birkaç kız George'un kendilerini büyülediğini söyledi. Hatta George o sırada Maine'e taşınmasına rağmen, Maine kasabına taşınmış olmasına rağmen yetkililer George'u Maine'den alıp Salem'a geri getirdiler. Salem'a geri dönerken bu yetkililerin söylediğine göre korkunç bir fırtına varmış. Söylediklerine göre sanki şeytan George'u serbest bırakmak istiyormuş. İnsanlar George'un evinin lanetli olduğunu ve kurbağası olduğunu söylüyorlardı ki bu da cadı olduğunun bir işaretiydi. George bu suçlamalardan evinin lanetli olduğunu reddetti ancak bir kurbağası olduğunu kabul etti.
O dönemde kurbağalar cadıların evcil hayvanı olarak görülüyordu. Ayrıca George'un sadece ilk çocuğunu vaftiz ettiğini iddia ettiler. Ve davada tam 30 kişi George'un aleyhine tanıklık etti. Onu çok güçlü, gizemli ve ruhani bir şey kullanmakla suçladılar. Onu ilk başta suçlayan genç kızlar ise sanki ezberletilmiş gibi aynı şeyi söylediler. George korkunç bir büyücüdür ve bana büyüyle işkence etmiştir. Bunun üzerine George suçlu bulunuyor ve asılarak idama mahkum ediliyor. George'un idam edilmesi gerçekten insanları şok etti. Kasabanın rahibi cadılıkla suçlanmıştı ve idam edilmişti. Ancak kasabaya gelen yeni rahibin sözleri onları birazcık rahatlattı. Bazen şeytan bir meleğin formuna da girebilir. Martha Carrier aslında Andover yakınlarında yaşıyordu, Salem'da yaşamıyordu. Ancak kötü bir şöhreti vardı. Çoğu kişi 1690 yılında kasabaya çiçek hastalığını getiren kişinin o olduğuna inanır. Kasabanın kayıtlarına göre Martha ve çocukları çiçek hastalığına yakalanmıştı. Salem'daki insanların Martha'yı tam olarak ne için cadılıkla suçlamış olduğu bilinmese de çiçek hastalığına sahip olması bunun en büyük sebeplerinden biri olarak görülüyor. Böylece 28 Mayıs 1692'de Martha tutuklanıyor. Tutuklanmasının ardından birkaç gün sonra duruşması başlıyor. Bir kişinin iddiasına göre Martha onu ısırmış, çimdiklemiş ve boğazını keseceğini söylemiş. Başka biri ise kasabada çiçek hastalığından ölen 13 kişinin hayaletini gördüğünü söylemişti. Ancak Martha bu iddiaları yalanlıyor ve insanların buna inanmasının utanç verici olduğunu söylüyor. Martha'nın güçlü itirazlarına rağmen insanlar Martha'ya karşı cephe alıyor. Daha sonrasında Martha Queen of Hell yani Cehennemin Kraliçesi ismiyle anılıyor. Martha'nın çocukları ise annelerinin bir cadı olduğunu itiraf etmeleri için işkenceye uğruyorlar. Bir süre sonra bu işkenceye dayanamayan çocuklar annelerinin bir cadı olduğunu söylemek zorunda kalıyorlar. Andover'da yaşayan, yani aslında Martha'nın yaşamış olduğu yerde yaşayan bir kadınsa Martha'nın bir cadı olduğunu ve cadı toplantılarına katıldığını söylüyor. Ve sonunda 19 Ağustos 1692'de kendisi gibi cadılıkla suçlanan 3 kişiyle birlikte Martha idam ediliyor. Salem cadılarının çoğu Salem dışında yaşayan ya da sonrasında Salem'a taşınan kişilerdi. Ancak Rebecca Nurse Salem'da yaşayan ve Salem toplumu tarafından sevilen bir kişiydi. Bu sebeple cadılıkla suçlanması ve ardından tutuklanması insanlarda şok etkisi yarattı. Rebecca, Salem'daki pek çok kadın gibi cadılıkla suçlanmıştı. Peki bunun sebebi neydi? Bazıları bunun sebebi olarak Rebecca ve kasabadaki başka bir aileyle yaşamış olduğu düşmanlıktan dolayı olduğunu söylüyorlar. Bazıları ise cadılıkla suçlanmasının sebebi olarak kasabadaki genç kızlara fal bakmayı öğretmesinden kaynaklandığını söylerler.
Duruşma sırasında Rebecca tüm suçlamaları reddeder, kendisinin doğmamış bir çocuk kadar masum olduğunu ve kimseye zarar vermediğini söyler. İlk başta Rebecca'nın vermiş olduğu ifadeler ve kasaba tarafından sevilir ve tanınan bir insan olması Rebecca'yı bu suçlamalardan kurtarır gibi gözüktü. Ancak kasabadaki bazı genç kızlar Rebecca'nın kendilerini büyülediğini iddia ettiler. Bundan dolayı Rebecca suçlu bulundu ve asılarak idam edildi. Ancak Salem cadıları arasındaki hikayesi varlığını korumaya devam etti. Hatta Arthur Miller'ın Cadı Kazanı isimli hikayesinde Rebecca Nurse saygın ve kibar biri olarak tanımlandı. Mary Easty cadılıktan dolayı suçlandıktan sonra mahkemeye bir kağıt verdi. Mahkemeye vermiş olduğu bu kağıtta, dilekçede mahkemeyi idam cezasından vazgeçirmeye çalışmıyordu. İnsanlara yapmış olduğu bu şeyleri düşünmelerini rica ediyordu. Mektubunda insanlara artık masum kanı dökülmemesi için yaptıkları şeyleri düşünmeleri için yalvarıyordu. Mary şüphesiz bir şekilde suçlu olarak görülüyordu. Çünkü kardeşlerinden biri Rebecca Nurse'tü. Rebecca ile birlikte kardeşleri de cadılıkla suçlanmıştı. Ayrıca annesi de 1670'li yıllarda cadılıkla suçlanmıştı. Aynı Rebecca gibi Mary de Salem'da saygı duyulan ve sevilen biriydi. Ve aynı Rebecca gibi kasabadaki genç kızlar tarafından cadılıkla suçlandı. Ancak bu genç kızlar Mary'i suçlayan tek kişi değildi. Kasabada yaşayan bir adam bundan 5 yıl önce Mary ile yaşadığı bir tartışmadan sonra kendisine görünmez bir şeyin saldırdığını söyledi. Mahkemede bu ifadeyi yeterli delil olarak gördü ve 22 Eylül 1692'de Mary asılarak idam edildi. Ancak Mary'nin de idam edilmesi kasabada bazı şeyleri değiştirmeye başladı. Mary'nin ölümü efsaneleştirilerek yıllarca anlatılmaya devam etti. Hatta 2013 yapımı The Conjuring filminde Bathsheba karakteriyle bağlantılı olduğu söylendi. 1693 yılına gelindiğinde Salem Cadı Mahkemelerinin tam 20 kurbanı vardı. Peki neden Salem Cadı davaları yapılmıştı? Bu mahkemeler nasıl oluşmuştu? Tarihçiler bu sorularla ilgili birkaç olası açıklamadan bahsediyor. Çiçek hastalığının yayılmaya başlaması ve yerli Amerikan savaşlarının olması Salem halkını endişelendirmişti. Ve bu durum daha sonrasında insanların paranoyak bir hale gelmesine sebep olmuştu. Diğer bir teori ise Salem'da düşman olan iki aileden kaynaklandığını söyler. Porter ve Putnams aileleri birbirlerini o kadar çok sevmiyorlardı ki birbirlerini sürekli suçluyorlardı ve bu durumda öyle bir seviyeye geldi ki Salem bir cadı avına dönüştü. Ancak en tuhaf teori ise 1970'li yıllarda ortaya atıldı. Bu teoriye göre Salem halkında mantar hastalığı vardı Bu hastalık da kas spazmlarına ve halüsinasyona sebep oluyordu. Aslında Salem bunun için gerekli koşullara sahipti. Salem halkının oldukça fazla tüketmiş olduğu çavdar ve buğday da olabilirdi. Ancak bunların hepsi birer teori. Salem cadı davalarının asıl sebebinin ve nereden ortaya çıktığının gerçek sebebi bilinmiyor. Evet, Salem cadı davaları ve bu davalar sonucunda idam edilen cadılarla ilgili videomuz bu kadardı. Salem cadı davaları gerçekten ilgimi çeken bir konu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir en az benim kadar. Gerçekten çok enteresan bir konu ve Karanlık Tarih serimiz için bence çok güzel bir konu oldu. Aşağıya yorumlarınızı, video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca araştırmamı istediğiniz, merak ettiğiniz bir konu varsa yine aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.